Şehitler tepesi boş değil. Bili var, bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yaptığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış, kasideye kalkmış, Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler. Sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri. Geri gitsin evlerin yapma çiçekleri. Ona yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söylenenler demin. Gel süngüllü yiğit, alkışlasınlar. Şimdi sen söyle söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanlı öksüz, sukutu derin, meçhul askerin Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yaptığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye.